Hola, queridos estudiantes de español. Hoy vamos a aprender el alfabeto español y su pronunciación. Merhaba değerli İspanyolca öğrencilerim. Bugün İspanyol alfabesini ve telaffuz kurallarını öğreneceğiz. Bu videoları izlerken bir defter tutmanız sizin için faydalı olacaktır. El alfabeto español. İspanyolca alfabe. Şimdi size İspanyolca'da bulunan 27 harfin nasıl telaffuz edildiğini göstermek istiyorum. Lütfen her harfi benimle birlikte tekrar edin. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bu harflerin okunuşları çok önemli. Örneğin biri sizden isminizi harf harf söylemenizi istediğinde bu okunuşları kullanılarak söyleyebilirsiniz. Örneğin ben ismimi heceliyorum. Nana. N, A, N, A. Şimdi hola kelimesini heceleyeceğim. H, O, L, A. Lütfen siz de kendi isminizi hecelemeye çalışın. Şimdi sizlere yeşil renkte işaretlemiş olduğum bazı harflerin kelime içindeki kullanımlarını göstermek istiyorum. Regla número 1. Bir numaralı kural. Türkçe'de C, İspanyolca'da S olarak kullandığımız bu harf yanında gelen harfe göre okunuşunda değişiklik gösterebiliyor. Örneğin S harfinin devamında A, O ya da U harfi gelirse, yani kalın ünlüler gelirse K diye telaffuz edilir. K, Türkçedeki K harfi. Örneklerimize bakalım. Casa, camarero, comer, currar.
Yine S harfindeyiz. Peltek olarak telaffuz ettiğimiz bu S yanında bu sefer ince ünlü alırsa, yani E ya da I harfi gelirse S diye telaffuz edilir. Benden size tavsiye biraz peltek telaffuz etmenizdir. S. Çok güzel. Şimdi bazı örnek kelimelere bakalım. Cerrar, cenar, cine, cincuenta. Bakın son okuduğum kelimede cincuenta derken S'nin yanındaki harf I olduğu için onu S olarak telaffuz ettim. Cuenta derken S'den sonra U geldiği için onu K diye telaffuz ettim. Cincuenta. Regla número dos. 2 numaralı kural. Şimdi Türkçe'de G, İspanyolca'da H olarak telaffuz ettiğimiz harfe geldik. Yanında A, O, U yani az önce gördüğümüz S harfindeki gibi kalın ünlüler geldiği takdirde G diye telaffuz edilir. Bildiğimiz Türkçedeki G gibi. Örneklere bakalım. Ganar, goma, gustar, guantes. Kalın ünlülere dikkat ediyoruz. Bu durumda G olarak telaffuz ettiğimizi unutmayalım. Şimdi bir de ince ünlüler geldiğinde nasıl telaffuz ediliyor ona bakalım. H harfinden sonra E ya da I gelirse H, daha doğrusu H diye telaffuz ediyoruz. Generalmente, género, girar, girasol. Regla número 3. 3 numaralı kural. İspanyolca'da H olarak telaffuz edilen H harfi İspanyolca'da kelimenin neresinde olursa olsun telaffuz edilmez. Ama tabii ki birkaç istisna hariç. Gelin örneklere bakalım. Hola, hacer, búho, ahora, hámster, handicap. Gördüğünüz üzere ilk 4 kelimede H harfi hiç yokmuşçasına okudum kelimeleri. Son iki tanesinde ise H'yi H gibi telaffuz ettim. Hamster, handicap. Regla número 4. 4 numaralı kural. Ne Türkçe'de ne de İngilizce'de gördüğümüz bu harf İspanyolca'da NY olarak karşımıza çıkıyor. Bunun anlamı N harfinin yanına Y harfi varmış gibi onu telaffuz etmek. Örnekle birlikte daha güzel anlayacaksınız. Mañana, niño, piña, baño.
Regla número 5. 5 numaralı kural. İspanyolca'da Q harfi olarak okunan bu harf kelimenin başında veya sonunda veya ortasında nerede olursa olsun K yani Q harfi olarak telaffuz edilir. Örneklere bakalım. Querer, que, quien, quitar. Q ile başlayan kelimelerdeki dikkat edilmesi gereken nokta şu. Yanında gelen U harfi yokmuşçasına kelimenin devamını okumak. Örneğin az önce querer dedim. Yani querer demedim. Querer. U yokmuş gibi direkt querer diye okuyabilirsiniz. Que, quien, quitar. Regla número 6. 6 numaralı kural. V olarak telaffuz ettiğimiz V harfi İspanyolca'da kelimenin başında, ortasında veya sonunda olsun benden size tavsiye B harfi olarak telaffuz etmenizdir. Örneklere bakalım. Vivir, vamos, volver, viajar. Hatta daha fazlasını isteyecek olursam V ile B arasında bir harfle telaffuz etmenizi öneriyorum. Vivir, yani ne B ne V gibi görünsün. İkisinin arasında bir ses olsun. Regla número 7. 7 numaralı kural. X diye telaffuz edilen X harfi duruma göre S ya da X olarak telaffuz edilir. Örneklere bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Xilófono, xenófobo, explicar, examen, taxi. Bu arada minik bir ara bilgi vermek istiyorum size. O harfinin üstünde gördüğünüz tildeler, o harfte sesinizi biraz yükseltmeniz gerektiğini belli ediyor. Yani sadece burada değil, O harfinde veya başka harflerde gördüğünüz bu tildelerde sesinizi yükseltmeniz, o harfte vurgu yapmanız ve o harfi belirginleştirmeniz gerektiğini belli eder. Regla número 8. 8 numaralı kural. İ olarak telaffuz edilen Y harfi İspanyolca'da aynı zamanda V anlamına gelir. Örneğin Nana ve Maria demek için Nana y Maria diyebiliriz. Şimdi okunuşlarına bakalım. Yo, ya, y tú, i.
Y harfini bir kelime içinde gördüğümüzde Y olarak, tek başına gördüğümüzde I olarak telaffuz ediyoruz. Regla número 9. 9 numaralı kural. Z olarak telaffuz edilen Z harfi İspanyolca'da peltek S olarak telaffuz edilir. Örneklere bakalım. Zapatos, zona, zumo. Regla número 10. 10 numaralı kural. Ve bana göre en önemli kural. Arkadaşlar, iki tane L harfini bir kelime içinde yan yana gördüğümüzde onu Y olarak okuyacağız. Örneğin llamar, llorar, llegar, llevar. Şimdi aşağıdaki kelimelerin anlamına bakmaksızın sadece okuma çalışması yapmak adına sırayla telaffuz etmenizi istiyorum. Şimdi benim telaffuzumla birlikte telaffuzunun doğru olup olmadığını kontrol et. Bota, jirafa, elefante, helado, zapato, xilografía, llenar, hilo, cocina, gato, barco, dedo. Beni dinlediğin için çok teşekkürler. Umarım birilerine bir faydam dokunmuştur. Sen de bu videoyu beğendiysen ve faydalı olduğunu düşünüyorsan kanalıma abone olmayı unutma.